Şöyle bir güzel deneyim yaşadık. Biz yukarıda çok ciddi kontaklar elde ettik.
İstanbul'da böyle bir konsepti ilk defa duydum. Beklediğimin çok ötesinde geçti.
Bu etkinlik öncelikle networking anlamında doğru kişilere çok kolay gidebilmemize olanak tanıyor ve bu kısmı inanılmaz hoşuma gitti.
Etkinliğin konseptini duyduğumuz zaman bizi çok heyecanlandırdı. Çünkü ilk defa Türkiye'de denenen bir şeydi.
Katılımcılar gerçekten nokta atışı olmuş ve on iki dakika konsepti bence çok mantıklı.
İnsanların doğru kişilerle birleştirilip buluşturulması konusunda oldukça güzel bir deneyim yaşadım.
İhracat odaklı hizmetleri arayan ve bu hizmetleri satın almak isteyen tüketicilerin hepsi bir arada ve aynı masada çok sıcak ilişkiler kurmak için bir fırsat yarattı.
Bu etkinlik için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok verimli geçiyor. Ee, birçok tanışma yaptık.